Kayıt açacağımı. Oğlum Euro Truck niye gelmiyorsunuz lan?
Oynamıyoruz ki hiç.
Kanka Euro Truck'ta yeni yama geldi. Modlarla oynayabiliyorsun.
Evet, modlarla online oynayabiliyorsun.
Yani o mesela bu ne abi? Sağır oldum. Şey işte 5000 beygir motor aldık.
Oh.
Birkaç güncelleme, upgrade, ışıklandırma bir şeyler aldık. Bayağı eğleniyoruz yani.
Satisfaction. Satisfaction.
Push me. Anana push.
And push me.
Sissoko.
And then push me.
And on your fus me.
Me. Let's get up the let's get up. Let's get up the let's get up. O şarkı.
Ya bir kere sikim iyileşsin.
Anam kanser, babam kanser. Bir getir bir kere sikeyim iyileşsin. Beyler Allah yardımcımız olsun. Victor hanginizin karşısına gelirse yarrağı yemiştir o kişi.
Kim?
Karşıda Victor var. Hanginizin karşısına gelirse yarrağı yedi.
Abi gelsin osurtayım hemen.
Ben
Bir şey
Biz yukarı mı
söylüyorum.
diyeceğim.
gidiyorduk abi?
Bu AD Thresh'i acaba zırh deşme mi kassam?
Kanka önce burst damage kaç? Kas.
Hı.
Am damage kas.
Kaç dedim.
Am damage.
Am damage, göt damage. Dur şimdi şuradan otomatik kullanı açalım mı? Thresh öyle oynayabiliyor.
Yusuf gel önde duralım. Biz 2 kill alırız şurada zaten. Ananı sikeyim.
A- Abi Velkoz ya.
Ne oldu lan? Ananı sikeyim ben.
Bekle bayağı gelsinler şuraya falan.
Reis gel seni bir tutalım ya.
Abi Velkoz Victor çok sıkıntı olacak biliyor musun?
Sen rahat ol Victor'a da Velkoz'u bilmiyorum. Ananı sikeyim gerçekten yarrağı yedik.
İkisi de çok uzun menzilden atıyor abi.
Evet. Ben iyi skill tuttururum da bilmiyorum Velkoz ne yapar bize. Ama o biz bir şey değil mi? Biz yarrağı yeriz. Benim lane değişmem lazım.
Evet evet.
Kasamazsam yarrağı yeriz beyler. <laughs>
<laughs> Gülüyor bir tane.
Senin lane mi değişmen lazım?
Benim yerime birisi gelebilir mi acaba? Bunlar kastırmaz gibi.
E gidek.
Dur bir deneyek bakalım. Çok ezerlerse.
Belki seviye 3'te
Öldü bu. E bu da ölmedi.
Ah be, sıkıntı yok. Ben seri base atıp geliyorum, bir tane daha şey alayım. <clears throat> Sen levelle o arada.
karşı Victor'un canı da az. Öyle düşünelim.
Yani düşürdüm düşürebildiğim kadar.
Ben geçeyim oğlum istiyorsanız oraya.
Yok yok kanka deneyelim bir. Çok ezilir.
Kanka biz kasalım, onlar şey kalsın, sonra gideriz, ikimiz geçeriz.
Bir iki level olabilirsem.
Ah. Ah.
Allah'ın izniyle 2 level olursam Rabbim.
Abi.
Devam devam devam. Sonsuz stun, sonsuz stun.
Bunlar yarrağı yedi.
Abi Q açacaktım da kalkan açıyorum, lazım olur.
Ben bir şey diyeyim mi? Hiçbir sikim yapamazlar ha. Sonsuz stun'ım var.
Canlarını bu arada bayağı azalttım.
Ay sen tutuyorsun ben çekiyorum, bunlar yarrağı yemiş.
Oo.
Gel
Hoş geldin abi.
Hi guys, Efe neredesin Efe?
gel sonsuz stun gel gel. <laughs> Oğlum bir şey değil mi? İğrenç bir lane onlar için.
Kaçamazlar ki, imkanı yok yani. Ben kaçırsam sen tutturuyorsun.
Bizim için de çok iğrenç. Anasını sikeyim yani.
Önce bana bırak. Benim kaçırma lüksüm yok zaten.
<laughs> İnanamıyorum. Hala buradasın ya. Dürüm artı kız. Dürüm kız.
O ne abi? <laughs>
<laughs> Allah'ım bana 1000 tane Passat ver. 100-200 tane kız ver.
Oğlum dur lan, Efe'nin sesi çok az.
Gel buraya gel. Amına koyayım sıçrat bir de.
Okul git gel.
Yusuf iyi dayandık be.
Okul git gel.
Ali gömlek.
Evet iyi dayandık, iyi dayandık.
Gömlek ayna. Kız. Dürüm kız.
Bir dive atlatalım mı? Ya da mide mi uğrayalım?
Ben atlıyorum o zaman oraya.
Bunlar ikisi de base attı. İkisi de base attı gel.
Atmamış abi.
Atmamışlar.
Veya atmışlar da çok geri gelmişler. Yok atmıyor.
Efe AD Thresh'e ne kasılır?
Kanka bir hiç bilmiyorum ki.
Oğlum söylüyorum burada 2 saattir amına koyayım.
Dürüm kız. İtem söylemiyorsun ki.
Ebedi'yi al. Ebedi ile başla. Yukarı atlıyorum. Beyler. Atladım arkalarına.
Nereye atlayacaksın?
Dürüm artı minibüs.
Seni sikerler. Seni sikerler.
Hiçbir şey yapamazlar.
Seni sikerler.
Ben de atlıyorum. Kimse kim amına koyayım, benim atladığım yere bakın. Sıçram geldi, buradan sıçra atacağım.
Abi ne zaman bitiyor ya?
Sana yemin ediyorum öleceğim.
Kanka yeni girdik. De sikeriz be.
Bak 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 izle. De
Beni bir
Gel gel gel.
dürüm kız.
atın çekin o zaman. Ben bir sesi kapatıyorum.
Gel.
Bitince atın çekin.
Tamam.
Al. Abi Leona Born. İğrenç sıçra kimin de?
A dürüm kız.
Şşş. Panik sıçrası o.
Ben şifa ananı sikeyim, şifa basmışım.
<laughs> Başar.
Lan ben az önceki şeylerle girmişim. Bariyer mariyer var. Ananı şey bitkinlik var ya. O az önce ben Yuumi ile oynadım ya.
Ben gideyim aşağı.
Başar abi.
Onun şeyleri var Yusuf.
Bot bot bot.
Geliyorum.
Thresh arkalara atla.
Atlayayım mı direkt?
Hı. Bak şuraya falan atla ama. Ben böyle bodoslama öküzleme gireceğim.
Gel ben öküzleme atladım.
Yusuf onun
Nerede ki bunlar ama?
Şey nerede Viego?
içinde kal.
Biliyorum biliyorum.
Oo kaçtı gay.
Burada mı? Minyonlar beni sikiyor.
Ay ananı sikeyim Victor. <coughs>
E bu gay mi?
Aa.
Ya babam beni arıyor ya. Oyundayım baba.
Dürüm kız. Gel buraya gel Viego.
Bunlara dive girelim. Ben patlayacağım önce, tamam mı? Bekle. Bak gel.
Oo dürüm kız. Ya beni bırak be.
Ananı sikeyim.
Çok kötü sıçrattım.
Pardon ya. Oğlum orada bir burst damage yedin sen.
Evet evet. Şey vurdu amına. Jhin'in şeyi vardı.
Neyse aldın mı kill?
Hmm.
Tamam sen kasarsan ya ana sikeceksin. Draktar mraktar alırsın. Ebedi al. Draktar al.
Vallahi abi dayanıyoruz ya.
Beyler.
Dur bakayım bak şimdi ben yine oraya gidiyorum.
Gel gel. Ben de yanlış.
Ama yine yarak gibi yere atladık bak ya.
Ben de ya. Aynı salaklığı ben de yaptım amına koyayım. Şuradan.
Baba baba dürüm artı kız dürüm kız.
Gel gel dal dal dal.
Yarrağı yemediler mi?
Abi o ulti nasıl öyle gitti ya? Onu görmediniz çok.
Ana sikerler böyle.
Neyse.
Hadi.
Devam abi.
Beyler götünden siktik herifleri lan.
Base base base. Kanka bot gitmesin.
Ben kuleyi alıyorum.
Base at.
Bence de base.
Base at. Base at ne amına koyayım.
Bence de Yusuf bir gideyim ben de base atayım, item alayım ya.
Abi canıma baksana.
3K para var kardeş. Ulan bir item daha alsaydım güzel olurdu da onu tabi. Beklesem mi ya? Kaç para var? 100 gold var, ben bekliyorum.
Oo.
Tamam abi.
Reis bunlar bana geliyor. Kim bunlar? Bunlar sikerim ha.
Aa, bala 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 bala.
Hop. Dürüm kız.
Dürüm kız ne oğlum?
<laughs> O çok fena bir şey bak. Onu bir şey yapsan. Aa şimdi bunları nasıl kesiyorum?
Aldın abi ikisini de. Abi bir şey oldu
Yusuf şov yapıyorsun.
Oğlum kesemedim.
sana. Abi alırsın abi Murat abi ikisini de.
Ben işlerine nasıl atlayacağım ki?
Murat keser onları. Oğlum ben Murat'a bıraktım yoksa.
Flash falan yok gerçi sende.
Sikmeye geldim.
Ben o bir tanesinin anasını şimdi siktim mi? Sikemem ki, yaklaş. Aha.
Ne yapıyorsun?
Öbürü amına koyayım, gidemiyoruz ki.
Bunlar ne yapıyor aşağıda? Gelin buraya gel.
Heal'a geldim.
O Victor base atıyor.
Geliyorum.
O Victor base atıyor beyler.
60 lira abi o.
Yo yo yo, şunun içinde olabilir.
Ya son saniye vurdu ya amına kodum farmı.
Neredesin Viego?
Yusuf geri çekilelim, bunlar direkt buraya atlayacak çünkü.
Abi üstümüze atlarsalar alırız.
Ölme geliyorum.
Aa, amına koyayım Viego ya.
Bak buraya geldi.
Sen biraz fitliyor gibisin.
Sıkıştık.
Ben fitledim ha.
Shit tutturamadım ya. Kaç abi?
İki kere öldüm mal gibi.
Çok az canım var.
Aa ne yapıyor bu?
Ben buradan ittiriyorum.
Aa canına bak Viego.
Velkoz'un canı az ama.
Şurada Viego var ha. 5 canı falan var.
Oo! Öldüm.
Kaç kaç kaç, sen kaç. Ben bunların üstüne oynuyorum.
Ne çıkalım buna? Bir de şey çıkalım.
Draktar ebedi.
Draktar gel bakayım.
Hep burst deme. Ya sen bir tane osurtacağım böyle.
Bir tane koyacağım tek atacağım yani.
Statik kalktı mı? Aynen. Statik kaldı mı?
Bu Yiğit niye beni arıyor? Yiğit'i ararız sonra. Ya da açalım.
Sıkıştım Yusuf, Yusuf, Yusuf. Aa!
Abi daha yeni base attım geliyordum.
Efendim canım. Efendim canım. Canım evdeyim. Sen neredesin? İyi yapmışsınız. Halı saha geliyor mu geliyor?
Oğlum gelsene bota.
Haydi buluşak kanka, oyundayım şimdi. Siz neredesiniz şu an? Ha. Kanka annemler falan gelecek mi? Dur bir arayayım onları sorayım. Anahtarları falan varsa geleyim şimdi.
Yusuf geliyor.
Neredeler bilmiyorum abi.
Hah.
Tamamdır kanka.
Tuttu.
Yer miyiz?
Aa, hadi bay bay.
Tuttum.
Tamam helalsin.
Üf.
Öbürü de geliyor, ona da bir...
Berk.
Dur bakayım. Ben geliyorum oraya.
Ya ben şu şey sıçra mışra girsem Yusuf mal gibi oldu böyle
Şimdi sikeceğim.
Evet evet.
ya. Çok zor oldu yani bu şekil. Baksana gidemiyorum içeri sıçra atıp adama.
Sıçrasız bir eksik hissediyorsun değil mi?
Çok sıkıntı ya. Adama şu an gitsem alırım ha üstüne sıçra atabilsem.
Oo, nasıl tutamadım onu?
Atamıyorum ananı sikeyim ya.
<laughs> Ha, diğeri geldi.
Yanında çok saçma ya.
Bir şey oldu lan.
Şey abi gözükmemiştir bu Victor'un dairesi. Oh.
Yusuf kaç.
Ben bir base'liyorum.
Oh. Öldüm abi.
Yusuf ben yürek yedim galiba ya.
Berk bekle, beraber oynayalım azıcık. Geri düştüm ben.
Ben kötü durumdayım. Viego sikerim ha.
Helal olsun abi. Kaçabilirsen neden olmasın? Tamam. Kaçtı abi. Helal olsun.
Gördün onu.
Oo, Leona yedi mi? Ya burada bu yarak takılıyor. Bunu sikek ya.
Amına sikeceğim şimdi ya.
Ben şurada bir bas atayım.
At abi bası.
Kanka kule sana vuruyor.
Bak amına koyduğumun kulesi. Kule bana vurdu gerçekten ya.
Dur biraz arkana atladım ama dikkat et.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Götüne koyayım.
Keşke sen AD MAD kasaydın. Ben bununla vuramıyorum ki.
Oğlum niye kule tanklıyorsun? Ya ben
Aldık onu
Kule
tanklayacağım.
aldık.
tanklamadım. Beni stunladı orospu çocuğu Jhin.
Bunda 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 gel gel gel.
Vay piç.
Abi. Tamam benim ultim üstünde Yusuf.
Yok abi. Senin ultin yok olmuş, bir şey olmuş.
Orospu çocuğunu gördün değil mi yukarıdaki Berk?
Kötü oldu ya.
Geliyorum oraya. 7 saniye.
Şu middeki ne yapıyor?
Oraya bir gangbang yapalım.
Bana tek atar mı? Attı.
Tek atar abi sana.
Yemin ederim attı bu arada.
Ona koyayım. Kaçmadın ya ısrarla ultiden.
Evet, kaçmadım. Gelseydi sikerdim onu.
Arkadaşlar. Totem skorunuz yarrak gibi.
Bizim canımız yanmaz kardeş.
Ne güzel abi.
Oo.
Gel abi.
Bak bak bak. Şuradan sıçrayı koyacağım. Sıçrayı gören var mı?
Gördük.
Bilerek yaptım.
Tuttu mu yok.
Hop, tutamadık ya.
Canı çok az Yusuf, canı çok az.
Dayı bana çok vuruyorlar.
Abi benim de şöyle çok az.
Oo.
Gelemiyorum.
Ay kule altını siktiklerim ya. Beni alırlarsa burada var ya sikerim bunların anasını.
Abi Fizz bizden mi?
Yok.
Fizz çok kötü amına koyayım ya.
Ben de çok kötüyüm. Düz vuruş yapmıyorum adamlara. O kadar item çıktım amına koyayım.
Kuleyi alalım bari ya. Hadi Yusuf.
Evet evet. Rahatlarız biliyor musun kule alınca?
Geliyorlar.
Hı hı.
Ejder mejder bir şeyler yapalım arkadaşlar. Takım çalışması nerede?
Abi URF oynuyoruz ya. Bir takım çalışması.
Oğlum kaybetmek yok. Ne yarrak gibi yere atladım amına koyayım.
Anasını sikiyorum bunu.
Bu ne?
Aa biri geldi, biri geldi. Tam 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 aldık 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 aldık.
Ya arkadaşım bak.
Lan bu atlayan kim?
Bak geliyorum ben oraya.
Ananızı sikeyim sizin ben ya.
Kardeş.
Abi bir şey oluyor sana.
Onunu sikeyim, onunu sikeyim, gel gel.
İki tane Victor ışını.
Ananı sikim kardeş.
Ne oldu, ne oldu?
Ben gidiyorum kardeş.
Abi işte dedim ya Viego.
Viego ne piç karakter ya.
Amına koyayım, orada bir orospu çocuğu atlamasaydı sikmiştik. Tam üstümüze düştü.
Abi kafamıza sanırım Victor atladı.
Bak gel kardeş.
Evet ya.
Fizz kardeş. Fizz kardeş. Fizz senin ananı sikeyim.
Yoksa almıştık bu arada Yusuf.
Evet evet.
Bizim Fizz mal.
Bizim fil çok...
O durunca stun yedik.
Kim yaptı lan onu? Palyaço ses çıkarma sesi.
Ben yaptım ya.
Arkadaşlar oyunu mide yıkarsak önden dururum.
Ananı sikeyim.
Porno çekeriz.
Geldim. Aldık bunu, aldık bunu, aldık.
Helal.
Gel lan orospunun oğlu. Ananı sikeyim, ne sıçramız var ne bir şeyimiz, gidemiyoruz ki.
Kule misklik vurdu bana amına koyayım.
Yok abi kalkan baksana.
Aa, arkadan biri geldi. Ananı sikerim senin Victor. Gel. Lan ne oluyor?
Aa bu ne? Bence de ne oluyor?
Beyler bunlar çoğaldı sanki be.
Amına koyayım. Tek atamıyorum. Sikim traşı.
Oğlum 5 kişi bir anda üstüme giriyorlar amına koyayım.
Amına koyayım 3 stun attım ona. Ya Fizz ananı sikeyim ya. Fizz bizden değil değil mi bak? Korka korka söylüyorum.
Yok değil değil.
<laughs> Önce tepki verip sonra dayanamıyorum.
Değil değil. Abi Fizz'e istediğin kadar <laughs> söyleyebilirsin. Abi şöyle düşün.
Oğlum Fizz dedin. Orada 2 kill almalı şu. Baksana abi. Abi.
Ya sikerim, 5 kişi geliyor sürekli oğlum üstüme ya.
Abi Fizz'i Rocket League'deki benmişim gibi düşün.
Kardeşim kaça çıkıyorsun?
<laughs> Düşündün mü şimdi?
Düşündüm.
Kanka Yiğit aradı.
Tamam.
Yeni Bostan'dalarmış. Ben onların yanına geçeceğim büyük ihtimalle.
Tamam.
Oradan sen direkt gelirsin, öyle yaparız yani. Tamam.
Atladım.
Hadi bay bay.
Bu ne? Bir şey oldu.
Onu sikeyim, öldüm amına koyayım.
Yine bir yarrak olacak burada toplandık ama.
Bak bak Fizz ananı sikerim. Abi Viego geldi yine ya.
Fizz ne yapıyor ya?
Ya. Deli oldum ha.
Şunu bir sikelim ya. Şunu bir sikelim. Şunu bir sikelim. Şunu bir sikelim. Anasını. Onu bir sikelim. Bunu da sikeriz. Bunu da siktik.
Ne yaptım lan orada ben?
Lol.
Lan bir şeyler atıyorlar. Ananızı sikeyim, atmayın.
<laughs> Abi Jin o Jin.
Aha. B.
Helal.
O gitti. Gel.
Gelme gelme.
Ananı sikeyim. Aa! Ya ayıp amına koyayım ya. Vallahi ayıp yaptınız ya. Bu nasıl iş amına sikeyim.
Kardeş ben 12 seviye kaldım. AFK gibiyim amına koyayım.
Abi sen nasıl 12 seviye kaldın ya? 13 olmuş.
13 olmuşuz.
Oynuyorsun bu oyunu. Victor base attı.
Saldırı hızı kas bir tane.
Sikeceğim bu karşı tarafın Victor'un annesinin amını da gelmiyor bir türlü üstüme. <clears throat> Hep 2v1 falan geliyor orospunun oğulları.
Bak bak bak. Tutamıyoruz ki orospu çocuğunu, tutamıyoruz.
Ah, tuttum anasını siktim şimdi onu.
Şuna ne vuruyor ama ya. Kardeş ne yapalım ki?
Hop bir şey gelmiş arkadan.
Tek attı bana amına koyayım. Helal.
Öldürdüm amına kodum çocuğunu.
Abi Rabadon'u çıkamadım daha ya.
850 gold verdi.
Çok uzak yanını sikeyim. Yarrağı yedi bizim dayı. Aşağı gidip minyon kasacağım yeter ya.
Benim dayı kötü oynuyor.
Erkekse buraya gelsinler de ne o?
<laughs> Bana niye söylüyorsun ne?
Ya işte. Takım arkadaşsın ya.
He.
Ejderi sikiyorlar.
Allah bir abi.
Bekleyeyim mi lan burada 5v1?
Üf.
Bir şeyler oldu burada ya. Ananızı sikeyim.
Murat geliyorum la kardeş ama 15 seviyeyim.
Kanka bir şeyler yaparız.
Ben de geldim.
Ama yani...
Amına koyayım.
Geldim geldim. Gir gir gir.
Dur. Yaptık. Yaptık beyler.
Şuna bak dayı, ben tek yiyorum ya.
Beyler yaptık. Yaptık. Siz rahat olun.
Ananı siktim şimdi. Gel buraya. Gel abi.
O aşağı kaçtı. Aşağı kaçtı o. Şu ultisi anamı sikti benim bunun ya.
Amına kodum sen bana hiçbir şey vuramazsın ki.
Lan bu ne amını sikeyim bu Fizz ya. Fizz geldi beyler, dikkat edin.
Abi
Tamam rahat ol. Bana vuramaz onlar. Gel abi.
Abi URF'ta Fizz'i bizim adam hariç herkes oynayabiliyor. Öyle diyeyim sana.
Bir şey diyeceğim. 150 bin stun attım orada.
Doğrudur abi.
Yürü oğlum ya.
150.200 tane.
Ananı sikeyim hepsini.
Can yenilenmesine bakalım.
<laughs> Var mı var abi sende?
Ne var mı? Neler var? Ya ananı sikeyim Fizz ya.
Varmak artı ruh gömleği zaten bitiyor.
Oh çok sevindim.
Sizin annesi kaşar.
Sana vursun kule. Aa, vurmadı ibne. Çok iyi. Bunu da ben aldım.
Alo.
Heh.
Kanka bir 15-20 dakikaya çıkıyorum, geliyorum.
Gel gel.
<laughs>
15 dakikaya
Beylikdüzü'ne.
İbne Berk.
kapıdasın, tamam. Hadi bay bay.
Vur amına koyayım. Bir tane vur yeter.
Oo, tek attım adama.
E oğlum öyle olacak.
Ama canı çok azdı.
Bırak beni, bırak beni. Beni bırak. Peşim bırak.
Bak bak geliyor. Gidelim.
Kardeş gelin. Bu Victor bana işlemez.
Bu işlemez mi kardeş? Sıçra atayım mı kafasına kardeş?
Bununla ben oynarım bir tek de gelmiyor orası.
Aa, ne yapıyorsun abi?
Sen kaldın kanka.
Kanka sıkıntı yok.
Sıçram var benim de burada. Şurada.
Ben orospu çocuğu ultiyi yedi sandım. Ondan attım sıçrayı.
Gel gel gel. Sonsuz stun gel gel gel. Sonsuz stun.
Yetişemedik ki kardeş. Aa, Fizz geldi.
Koydum çocuğu.
Fizz tamam tamam. O da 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 gitti.
Gel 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 gel. Siktim anasını, gel gel. Aha. Kule çok vuruyor.
Yo yo kalkan bastım, hiçbir şey olmadı.
Gel abi gel gel gel. Can yenilenmesi. Expecto patronum.
Hı.
Ananı sikeyim, alttaki kuleyi almamışız ki.
Alalım abi.
Gel tanklıyorum gel.
Arkadaşlar ben gideceğim, bitirsek olur mu? Ha.
Gel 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 gel.
Tankla abi.
Gel gel gel.
Ben kuleye vurmam, para verin. <laughs>
Hı. Ver 5 lira sikeyim düzelsin kardeş.
Şu geliyor.
Tamam, onun annesi kaşar zaten, gel.
Sik anasını onu.
Siz
Çok iyi.
Çok güzel. Bir
kuleye.
Devam.
daha devam.
Kuleye devam.
Devam.
Var mı daha gelen?
Arkadaşlar 5 dakika içerisinde oyunu bitirmemiz lazım.
Aldık.
Hadi gidelim.
Gel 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 gel.
Cam bastım.
Gel gel gel.
Şurada trapler var, dikkat.
Yaralım mı buradan?
Sıkıntı yok.
Olsun abi.
Misklik vuruyor onlar. Gel abi kuleye gel.
Şimdi misklik vuruyor. Devam.
Devam.
Vur abi, vur kuleye, vur abi. Vur abi, boş ver abi.
Ananı siktim şimdi. Ne oldu oç?
Lan bana vuruyor, bana vuruyor kule.
Abi ne oluyor orada? Aa, amına koyayım, kendi kendine kesiyordu
Gel gel.
Ne oluyor lan Deno, bir şeyler oluyor, git sen.
adam. Gel gel bunu alalım.
Çok iyiyiz.
Gel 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 kardeş, gel kardeş.
Biraz bekleyelim. Expecto patronum.
Mid açıldı, mid açıldı, mid açıldı.
Dur hemen Expecto Patronum yaptım hemen.
Gelmedi. Canım niye yenilenmiyor?
Mid açıldı, mid açıldı. Gelin mid'e gelin.
857 astım abi.
Biri siktir et bence kanka, buradan yaralım.
Bottan yarak.
Gel.
Bottan yarak. Bu bana tek atar ha. Gel Expecto patronum gel.
Gel.
Ben bu Victor'u bir ben sikerim, siz rahat olun.
Bottan yarak. Direkt buradan oyunu bitirmemiz yok mu?
Gelenin anasını sikiyorum beyler.
Ben ölürsem yarrağı yersiniz bence.
Amını sikeyim.
Victor'a odaklanmak lazım beyler. Bir şey mi oldu aşağıda? Tamam.
Dur kardeş, ben öldüm.
Bana bir şey oldu abi. Çok şey yapma.
Ananın amını sikeyim.
Adama 3 tane ulti attılar, zor ölüyorum.
Ben bir şey diyeyim mi? Bana değil mi?
Ha.
<laughs> Şimdi beyler 7K param var.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir dakika bakıyorum. İğrenç oynayacağım ya. Karım yapacağım yani, öyle söyleyeyim. Hemen büyü direncine tıklıyoruz buradan.
Pis sabunu sikeceğiz.
Abi şey alsana. Doğanın kudreti.
O ne amına koyayım?
Yeni item abi.
Al direkt tek attım.
<laughs> Abi büyü direnci artı can artı hareket hızı.
Ha, 350 can ne amına?
Ben ayakkabıyı satıyorum beyler. Allah ne verdiyse.
<laughs> Bundan sonra herkes haddini bilecek.
Tabii tabii öyle.
Sattım ayakkabıyı. Ananı sikeceğim onları.
Abi başka ne alabilirsin düşüneyim.
Warmog alacağım ya birkaç tane.
Hepsi base attı ha beyler, ona göre.
Bir tane daha mı var mı alacaksın?
Hı?
Hepsi base attı.
Warmog alamıyor muyum bir daha?
Kanka gördüler burayı yardığımızı.
Alamazsın abi.
Ananı sikeyim.
Kaldırdılar onu.
Hepsi base attı beyler. Çok açılmayın. Sikmeye gelecek onlar da üstümüze.
Eskisi gibi böyle şey 6 tane ebedi falan alamıyorsun.
Beyler mide gelin. Yanımda durun.
Ananı sikeyim. Fizz'in önüne atladım. Aa, yardım edin. Tamam onu siktik. Onu siktik. Onu sikeceğiz. Ölüm pahasına sikeriz onu. Onu ölüm pahasına sikeriz. Rahat ol.
Nerede o kardeş?
Kaçtı da illa buluruz onu.
Ata ata kaçıyor ama. Gel gel, burada mevzu var Murat.
Aha.
Buldum onu ben, buldum.
Beyler beyler beyler.
Dur dur dur, gelemiyorum. Çok gerideyim.
Ne oldu abi?
Çok gerideyim. Çok gerideyim.
Beyler beni biri var ya 3K 3K vurdu bana.
Tamam bir amına koyayım bana girdi ya.
Nasıl lan? Sana bir de.
Ananı sikeyim senin ya.
Oo tospa bak, tospa bak.
Oğlum arkada tek attılar bana ya.
Amına koyayım Berk var ya adama Q tuttu geri gitti 4 kişinin arasına.
Ya anasını sikeyim onun ben ya.
Gitmesem de ölecektim dedim, gideyim amına koyayım.
Bir tane piç benim üstüme sıçra attı, beni arkada kestiler.
Anam burada adam varmış.
Ananı sikeyim, bitti oyun ya.
Bitmez be.
Üstüme 2-3 kişi oynadı mı hasar veremiyorum ya.
Ben orada ben sat. Onunun amıymış.
<laughs> Ne oldu abi?
Bitti bitti de anasını sikeyim, bunu hak etmedik vallahi ya.
Kanka bitmedi.
Bitti bitti, Fizz'in anasını sikeyim Fizz.
İyi bir tatil, bunu hak ettin.
Fize baksana. Amına.
Mal orospu çocuğu ya. Mal orospu çocuğu ya. Dayan lan bir 2-3 saniye daha. Biri uyandı bizden ama.
Reisler alamet açtı ama.
Ananı sikeyim. Vallahi hak etmedik amına koyayım
Vay amına.
GG.
ya.
Arkadaşlar good game. Ben kaçıyorum. Yarak gibi oynadım zaten.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir yapayım da.